Avrupa'daki önemli mücevher organizasyonlarından Vicenza Mücevher Fuarı için geri sayım sürüyor. Binin üzerinde önemli marka bu ay İtalya'da gerçekleşecek olan Vicenza'da yer alacaklarını açıkladı. on yedi yirmi bir Mart tarihleri arasında Vicenza'da düzenlenecek olan gösteride pek çok uluslararası marka boy gösterecek. Normal fuar takvimine göre Ocak ayında düzenlenecek olan Vicenza Mücevher Fuarı korona vakalarının artması üzerine Mart'a ertelenmişti. on yedi yirmi bir Mart tarihleri arasında gerçekleşecek fuara önemli firmalar yeni ürünleriyle katılacak. Fuar süresince firmalar pek çok görüşme yapacak ve aynı zamanda pek çok konferans da düzenlenecek. Konferanslarda sürdürülebilirlik, teknolojik yenilik, eğitim ve satın alma eğilimleri gibi konular üzerinde durulacak. Korona salgını sebebiyle pek çok organizasyon ertelenirken pek çok önemli marka dünyanın önemli mücevher fuarlarından Vicenza'ya özel olarak hazırlandı. Markaların iddialı ürünlerle fuarda yerlerini alması bekleniyor. Ayrıca bu yıl Vicenza'da bir de saat pavilyonu olacak. Önemli saat markalarının yer alacağı pavilyon zemin katta fuaye alanında olacak.